Mübarek sallıyor sallıyor maşallah sana.
Demek ki yok bir şey korktum. Çocuğu niye kaldırdın?
Korkmayın lan korkmayın, Allah'a şükür sallıyor.
Geçti hadi geçti, korkma. Yok bir şey inşallah.
Yok, durdu. Ama iyi.
<laughs> Geçmiş olsun baba, Allah herkese yardım etsin.
Hatay'da korkutan deprem, vatandaşlar sokağa çıktı, AFAD'dan açıklama. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD tarafından yayımlanan verilere göre, saat beş otuz ikide merkez üssü Hatay Kırıkhan'da dört virgül sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Mahalle sakinleri panik içinde sokaklara çıkarken, deprem sonrası ilk açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve AFAD'dan geldi. altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremde ağır hasar gören Hatay, bu kez S R'de dört virgül sekiz büyüklüğündeki depremle sarsıldı. Bu arada deprem yerin sekiz virgül yirmi sekiz kilometre derinliğinde meydana geldi ve moment büyüklüğü yöntemiyle kaydedildi. Merkez üssü Kırıkhan'ın Taşoluk ilçesi olan deprem, bu durum başta Adana olmak üzere çevre illerde de hissedildi. Bakan Yerlikaya'nın açıklaması. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabı üzerinden şunları aktardı. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde meydana gelen ve çevre illerde de hissedilen dört virgül sekiz büyüklüğündeki depremde başta AFAD olmak üzere ilgili kurumlardan tüm ekipler saha tarama çalışmalarına devam etti.
Evet, Payas Haber Ajansı olarak şu an Payas'tayız. Vatandaşlar depremden korkarak dışarı kendini attı yine. Allah beterinden korusun. Kaç metre oldu
Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
birazdan belli olacak. İnan
Allah ülkemizi ve milletimizi felaketlerden korusun.
herkes, vatandaşlar sokakta.
Vatandaşlar sokaklara çıktı. Hatay'da meydana gelen dört virgül sekiz büyüklüğündeki deprem nedeniyle aşırı panik yaşayan vatandaşlar sokaklara döküldü. İşte Hatay halkının endişeli bekleyişi. AFAD'dan deprem açıklaması. Depremin ardından ilk resmi açıklama Hatay AFAD'dan geldi. Sosyal medyadan yapılan açıklamada, ilk bilgilere göre herhangi bir can kaybı ve mal kaybının olmadığı açıklandı.
Evet, Payas Haber Ajansı olarak deprem sonrası vatandaşlar sokağa döküldü. Burası çarşı merkezi Payas'ta. Herkes
Resmen battaniye, yorgan ne varsa o şekilde indiler sokağa döküldüler. Koşanlar var.